Patatesleri haşladım. Bugünlerde patates çok pahalı. 5 lira, 8 lira gibi ücretlerle satılıyor ve yeşermiş oluyor. Genelde filizlenmiş oluyor. Kabuklarını soyuyorum. Suya bırakıyorum. Birkaç gün beklettikten sonra çiçeklerimi gübre olarak kullanıyorum. Haşlama yaptım. Bu şekilde haşlanmış patateslerle ekmek yapabiliriz. Sabahleyin böyle teflon tavada kalın dilimleri kızartabiliriz. Belirli bir süre hiç çevirmeden kabuk tutmasını sağladıktan sonra diğer tarafını da kızarttığımızda harika oluyor. Böreklere kullanabiliriz. Ben bugün salata yapacağım. Doyurucu ve lezzetli. Elbette ki haşlama suyunu ziyan etmiyorum ve evcil hayvanlarımın mamasına ekliyorum. Evdeki sakatatla birleştirilebilir. Her zaman tüketilmesi sakıncalı çünkü ekmek evcil hayvanlarda diş tartarları yapıyor ve oldukça fazla sıkıntı yaratıyor. O sebeple arada bu şekilde evdeki gıdaları değerlendirmek bizler için ve evcil dostlarımız için yararlı olacaktır. Yemek saati ve çok heyecanlılar. Şimdi biraz mama, biraz da patates haşlama suyu ve ekmek. Hayır. İşte böyle güzelce yiyorlar. Mutfakta hiçbir şey israf edilmemeli. Çok mu acıktın? Hadi gidelim. Gel. Gel gidelim. Yürü. Hadi gidelim. Sadece ve sadece patatesin haşlama suyu. Evcil hayvanlarım bile onları seviyor. Sokaktaki hayvanlar eminim ki daha çok seveceklerdir. İçine bir parça tavuk suyu eklenirse elbette daha cazip olur.